Tekrar yola çıktık arkadaşlar. Yağmur atıştırmaya başladı. Hatta yağmur yağıyor ya. Biz çıktıktan sonra Kemaliye'de sağanak yağmur olmuş. Yani keşke gece yağsaydı o sağanak yağmur. Yağmurda uyurduk. Şu anda burada da bayağı bir yağmur vurmaya başladı. Yağmurluğu yanıma aldım ama daha giymedim. Herhalde giyeceğim. Oo, yol göremez olduk. Şu karşıya çıkacağız şimdi. Bitmiyor böyle. Sularımı tazeleyeyim. Dur lan. Dur. Şurada el frenim var. Bisiklet durmuyor. Şu el frenini çekeyim. Bu dolu. Şunu doldurayım.
Ömer'in su anası tuttu.
Hı. Allah kolaylık versin abi sana. Gene bir yokuş bizi bekler hocam.
Ne demiş Hazreti Hamza?
Ne?
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam.
Allah'ın sana.
Sonra bizim aldığımızda yoktu ya.
Vallahi ben de olacağını düşünmüyordum. Bunu aldım. Bir baktım. Ayakkabı koruyucu var. Dedim ulan sen ne kadar güzel bir şeysin.
Bence ondan giymeye çalışma. Kar takılırsa Furkan.
Yazık olur.
Ben sizi arkadan mı takip ediyorum?
Yanımızda böğrümüzde o. Yani şöyle hani denizi de düşünerek e, ilk petrolde de şey yaparsan durursan bir gaz alasın.
Senin telefon çalıyor.
Yağmurlu giyerken ıslanan adam diye tarihe geçeceğim şimdi.
Yaptınız mı telefonu bayağı?
Şarj aküsü burada mı? Arabada mı?
Şarjları bitirmişsiniz.
Oh bitti abi. Bitmiş yani. Benimki de bitti. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de alayım bir tane ya ondan.
O şart işte. Ben Evet, powerbank.
Evet, powerbank mi?
yirmi binin altında alma.
Hadi. Hazır mısınız?
Ye.
Ben sizi bekliyorum.
O altından da giymişsin.
Aynen. Şimdi yağmurlu geri çıkarttım biraz yokuş çıkınca. Niye? Çünkü yağmur yağmadı da yağmur yağsa o kadar ıslanmazdım herhalde. Terden öyle bir ıslandım ki. Biz geri çıkarttık tabii. Yedek kıyafetimiz var zaten, en fazla ıslanırız. Yalnız dur. Size bir manzara göstereceğim. Yemyeşil ne güzel görünüyor. elli kilo mesafeden sonra Arapgir'e geldik. Dün sabah Sivas Divriği'den, Sivas Divriği'den, yani Sivas'a bağlı Divriği'den yola çıktık. Akşam Erzincan Kemaliye'de yattık. Şimdi de Malatya Arapgir'deyiz. Yarın da Malatya'da olacağız. Da burada yatmayacağız herhalde, bir bakalım. Daha zaman var, hava da güzel. Daha süreriz muhtemelen.
Aman aman. Şu bisikletine geldiğim sayesinde benim gibi hayatımda var.
Şimdi Arapgir'de fırtına çıktı, hava patladı. Zaten sürecek zaman kalmamıştı. Biz ara, araca yükledik bisikletleri, şimdi Malatya'ya geldik. Birazdan pide yiyeceğiz. Buradan da akşam, zaten akşam şu an. Saat kaç? dokuz. Ee, Erkenek'te konaklamayı düşünüyoruz. Orada güzel balık tesisleri falan varmış. Buradan şimdi burada pide yedikten sonra oraya geçeceğiz. Bu akşam oradayız. Sen ne diyorsun hocam?
Haberlere bakıyorum.
He, haberlere bakıyoruz. Dostlar biz şimdi ee, şeye geldik. Nerede bu? Erkenek, evet. Malatya Erkenek'teyiz. Adıyaman mıydı? Erkenek'teyiz işte. Buraya bir park bulduk şehrin içinde. Çadırları kurduk. Da jandarma geldi. Ama jandarma bizim için gelmemiş galiba. Çocuklar ateş falan yakıyorlardı. Onu şikayet etmişler. <laughs> Şimdi olaya bak. Çocuklar ateş yakıyor diye jandarmaya şikayet ediyorlar. Jandarma onları uyarmaya ya da işte ne bileyim söndürmeye falan geliyor. Şu anda biz jandarmayla beraber parkta ateş yaktık. Kebap pişireceğiz biraz sonra. <laughs> Ay, mesela ateş değil ama ya. Şey, ses yapıyordu çocuklar. Biraz böyle taşkınlık yapıyorlardı mesela o yani.
Çay sana
Çay demlemiş mi?
Yok, demleyeceksin ya.
Ben mi demleyeceğim?
Beğenmiyorsan bizim çayımızı.
Nerede? Yani adam almış, adam demiş şimdi Hasan Hoca almış şeyi, poşet çayı. Onu ne kadar demleyebilirim ki ben yani?
Yok, ben karışmıyorum.
<laughs> Poşet çayla poşet çayla ilgili güzel bir örnek var. Kamerayı kapatınca söyleyeyim sana. Gel. Çayı bol atın çayı. Oo, burada yağmur yağmış. Yerler ıslak, bayağı ıslak. Vallahi ıslak çimlerin üzerine çadırlar kurduk. Bu arada muhtemelen burada görüntü yok. Kamera neyi izliyor? Hmm, karanlık olduğu için görüntü yok muhtemelen de. En azından sesim var işte. Neydi? Islak.
Çimlere kurduk çadırları. Ve şişme matımız var da içimizde şişme mat olmayan iki arkadaş var. Bakalım inşallah sorun yaşamazlar. Yani gece uyurken üşümek gerçekten çok kötü. Birecik Halfeti Urfa turumda Birecik'in kenarında gece beton üzerinde yatmıştık. Orada da yerler ıslaktı. Ya o kadar çok üşüdüm ki. Yani hafif bir üşüme gelsin hala o benim aklıma gelir yani. Gittim ondan sonra şişme şey aldım, mat aldım. Ee, bir tane daha derecesi düşük bir tulum aldım yani. Bir daha dedim ben dedim kampta üşümeyeceğim yani. Neyse şimdi ben çadırı kurdum da bu yatak tulum falan onları ayarlayayım. Çay içeceğiz. En sevdiğim arkadaşlar tur akşamlarında böyle çadırları kuruyoruz. Ee, çay hazır oluyor. Yanına da çerez alıyoruz atıştıracak, sonra oturup muhabbet eşliğinde çay çerez. Gerçekten tur akşamlarında çok seviyorum. Neyse açarım. Mustafa'yla bana dişini geçiremiyorsun sen. Yoksa var ya bizi de perişan eden de.
Yok işte bile. Size takılacak bir şey bulamıyorum. Sebebini söyleyeyim. İkiniz de fıldır fıldır her işi hallediyorsunuz. Yani e, diyecek bir şey bırakmıyorsunuz ya.
Biz bir ne iş halletmedik ya. <laughs> Allah Allah, namaz kılıyorum mübarek ya.
<laughs> Adam Allah razı <laughs>
<laughs>
Baksana.
Allah razı olsun, üç gündür karnımızı doyuruyor.
Ya.
Ahmet Başkan bence sen telefonla ilgilen. <laughs> Ne laf söylesen birine çarpıyor.
Adam namazda düşündüğü şeye bak ya. Ya o işi rast gelsin yani, her türlü şey yaptı, sıkıntı yok.
Vallahi ya. Hiç bu kadar rahat tur yapmadıydım. Hep yemek işini bana bırakıyordunuz. <laughs>
Zaten baktım hiç oral olmuyor, o kadar rahatsın ki. <laughs>
Kırmızı ışıkla da çok çekicisin anlamadım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Niye gülüyorsun? <laughs> Başkanıma iltifat edemez miyim? <laughs>
Sen beni kardeşi gibi seviyorsun değil mi? <laughs>
Kardeş gibi çekicisin abi.
Şeyi izlemiş miydin?
Ulan şimdi sen burayı çekiyor musun?
Madagaskar'ı.
<laughs> Babanın ağzına tüküreyim senin.
Madagaskar ikiyi izlemiş miydin? Şu maymun uçak uçuruyorlar ya.
İzledim.
Diyor. Kız kardeşini öper gibi uçağa indir diyor. Küt vuruyor. Ulan sana diyor kız kardeşini öper gibi dedim diyor.
Yavaş ol, zemini öper gibi minik bir öpücük. Kız kardeşini öpermişçesine. Sana öp dedim.
Allah kabul etsin hocam.
Allah kabul etsin Hasan hocam.
Vallahi ne güzel buldum. Biz de kılaydık bir.
Eline sağlık Hasan hocam.
Amin.
Çaydanlığı alayım mı hocam buraya?
Şey yemeği yesin mi bekleyelim.
Yok yok. Ya, biz çayımızı içek.
Yok yok, çay içecek lan.
O ikinciye gelir.
Deniz hocam yardım istiyor musun? Evet abi gel gel. Yemeyeceğim ama ben tokum.
Bir de benim hiç hoşuma gitmedi. Beceremediler ya.
Pide değil mi?
Evet evet.
Berbattı. Ben pişirsem daha güzel pişirirdim. Ya bu çocuğun bu kadar uğraşacağını bilseydim et alırdım ya. Erinmedi var ya, bu yorgunluğun üstüne kebap pişirdi ya.
Öğrettim bak. Ne kadar hazırlanman zor senin ya.
Ya zor değil.
Işığı kapat, bez dolar.
Evet arkadaşlar. Şimdi yer ıslak. Ee, şişme mat var bende şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu soğuğu keser diye umuyorum. Sonra bu eksi altı artı altı derece uyku tulumu. Dün gece üşütmez. Dün gece hava güzeldi zaten. Kısa kol tişörtle oturabiliyordum. Bu lamba beni çok üşütmüştü. Bakalım eğer bugün sorun olursa, üşütürse eski e, on derece tulumumu da getirdim. Onu kullanacağım. Üşütürse. Sonra ben size ne diyecektim? İki tulumu iç içe koyarım. O zaman üşütmez. Üşütürse de ceketimi de giyerim. Ben de anlatacağım. Şimdi ben burada tur videosunu bitireceğim. <clears throat> Sabahleyin de uyanıp buradan şu anda Malatya Erkenek'teyiz. Erkenek Malatya'ya mı bağlı, Adıyaman'a mı? Malatya Erkenek'teyiz. Oradan işte Kahramanmaraş'a geleceğiz. Biz normalde bu tura iki yüz elli kilometre olarak çıkmıştık. Buraya kadar bisikletle gelecektik.
Beraber geldiğimiz bir abimizin bu ne sınavıydı ya? Bu uzlaştırmayla ilgili bir sınavdı ya. Onunla ilgili bir sınav var yarın. Ee, dedik bari bu kadar planladık, gidelim kanyonu sürelim. Zaten görmek istediğimiz yerde kanyondu. Sürmek istediğimiz yerde oraydı. <clears throat> Kanyonu sürdük. Ee, bugün de Arapgir'e kadar sürdük. Sürülmesi gereken güzel yerlere sürdük. Ben bir daha sürmeye gelirim yani, çok güzeldi. Özellikle yani arkadaşlar Kemaliye Karanlık Kanyonu görmeniz lazım. Gerçekten çok güzeldi. Bu tur da böyle oldu. Böyle olsun. Çok istediğimiz gibi olmadı ama turcuk diyelim. Biz buna turcuk oldu biraz. Neyse. Ee, sezon geçti artık. Çünkü yazın havalar çok sıcak oluyor. Çok bisiklet sürülmüyor. Da yine de belki yeni turlar yaparız. Ama sonbahar dolu dolu geçecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, neyse klasik laflar etmeyeceğim. Siz beğenirsiniz, abone olursunuz. Umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, esenlikle kalın.